Hadi bakalım çocuklar, hep birlikte sayfa altıyı açalım. Bu sayfada karşımızda yine eğlenceli bir etkinlik var. Nasıl bir etkinlik bu? Hatırlıyorsunuz, daha önce de yapmıştık. Bazı sesler vermişler bize. Bu seslerin içinde bir görsel gizli. O görseli bulup boyamamızı istiyorlar. Peki nasıl yapacağız bu işi? Arkadaşlar, küçük e'leri bulup onları boyayacağız. Böylece resmimizi ortaya çıkaracağız. Dikkatlice bir inceleyelim isterseniz. Bakalım küçük e'ler nerede gizli? Bakın burada bir tane var. Burada da var ve burada da. Hadi ne dersiniz? Onları hep birlikte boyayalım. Boyama işiniz bitince videomuzu tekrar oynatabilirsiniz. Harikasınız çocuklar. Seslerin arasına gizlenmiş görseli buldunuz ve onu bir güzel ortaya çıkardınız. Şimdi gelin hep birlikte diğer etkinliğe geçelim. Çocuklar, bu etkinliğimizde yine bize bazı görseller vermişler ve bu görsellerin adlarını yazmışlar. Bizden istedikleri şey ise adlarında olan E'leri yuvarlak içine almak. Tıpkı örnekte yaptıkları gibi. Biz de diğer görselleri inceleyeceğiz. Oradaki E seslerini bulacağız ve onları işaretleyeceğiz. İsterseniz gelin birini birlikte yapalım. Bakın burada bir kelebek var değil mi? Kelebek. Pekala, E'ler hemen dikkatinizi çekti değil mi çocuklar? Hadi gelin onları birlikte işaretleyelim. Bir E, iki E ve galiba şurada bir tane daha var değil mi? Evet ve bu da üçüncü E'miz. Harikasınız çocuklar. Şimdi görev sizi bekliyor. Hadi bakalım. Diğer görsellerin adlarında bulunan E'leri de siz bulup işaretleyin. Daha sonra videomuza devam edebilirsiniz. Çocuklar, geldik yedinci sayfaya. Bu sayfada bizi büyük E ve küçük E karşılıyor. Bizlerin yapması gereken bir satır büyük E yazmak ve bir satırda küçük E yazmak. Sizler zaten büyük E ve küçük E sesinin nasıl yazılacağını öğrenmiştiniz. Noktaların üzerinden geçerek büyük E ve küçük E seslerini tamamlıyorsunuz. Sonda kalan iki satırda ise Kılavuz noktaları kullanarak kendi büyük E ve kendi küçük E'lerinizi yapıyorsunuz. Aman ha, kılavuz noktalara dikkat edin. Böylelikle harfler arasında ne kadar boşluk bırakmanız gerektiğini kolayca öğrenmiş olacaksınız. Hadi bakalım çocuklar, çalışsın parmaklar. Daha sonra videomuzu tekrar oynatabilirsiniz. Çocuklar, sayfa sekiz ile karşınızdayız. Çocuklar, bu etkinliğimizde yine bize bazı görseller vermişler ve bu görsellerin adlarını yazmışlar. Bizden istedikleri şey ise adlarında olan E'leri yuvarlak içine almak. Hadi bakalım, diğer görsellerin adlarında bulunan E'leri de siz bulup işaretleyin. Daha sonra videomuza devam edebilirsiniz. Harikasınız çocuklar. Sıra geldi dokuzuncu sayfamıza. Bu sayfada ise daha önce öğrendiğimiz büyük E sesi ve küçük E sesini yan yana yazacağız. Önce büyük E, ardından bir de küçük E yazacağız. Noktalarımıza dikkat ederek satır üzerinde büyük E ve küçük E'leri tamamlayacağız. Satırlarınızın sonuna doğru geldiğinizde ise burada kılavuz noktalar sizi bekliyor olacak. Hangi aralıkta yazmanız gerektiğini ve nereden başlamanız gerektiği konusunda size yardımcı olacaklar. Hadi bakalım çocuklar, büyük E'leri, küçük E'leri dolduralım. Yine harika bir iş başardınız çocuklar. O halde onuncu sayfaya geçmeye hak kazandık. Evet, bu sayfada bizi güzel mi güzel bir elma ağacı bekliyor. Ve üzerinde bir dolu elma var. Bakın arkadaşlar, yere düşmüş elmalarımız da var. Onları da unutmayalım. Çocuklar, burada yapacağımız etkinlik çok kolay. Bu renksiz elmaları biraz renklendirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım çocuklar. Ağaçta boyanmayan elma kalmasın. Tabii yerde de boyanmayan elma kalmasın. Hadi bakalım, boyama etkinliğinden sonra görüşürüz. Harika ilerliyoruz çocuklar. Bu kez sayfa on bire geldik. Bu sayfada yine bizi kimler bekliyor? Büyük, kocaman, koskocaman E sesi bekliyor. Evet, büyük E'leri bizden yapmamızı istiyorlar. O halde ne duruyoruz? Hemen yapalım değil mi? Şimdi çocuklar dikkat edelim ama. Büyük E sesinin nasıl yazıldığını